Herkese tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İsmail.
Evet.
Bugün sizlerle beraber Ahmet'le ateş ve su oynayacağız. Cezası tokat cezalı olacak değil mi Ahmet?
<laughs> Gelirsek
Evet arkadaşlar, Ahmet benim akrabam. Ha, oyun kastı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Arkadaşlar çok kasarsa kusura bakmayın. Çünkü bu video çektiğim programlarla çektiğimde video çektiğim programlarla çektiğimde çok mantıklı.
yalnız biraz çok kasıyor.
Biraz da baya baya kasıyor. Bağlıyor. Aa, gidiyorum Ahmet, tut beni. <laughs> Of ya.
Oğlum havada kalıyorum ya.
Ez beni. <laughs> Ez.
<laughs> Alamaz. Ben gidiyorum. Ne yaparsan yap bana niye ya?
Ahmet, öldürürüm seni.
Kapı açılmadı. Ben gidiyorum oğlum ya.
Bana ne, ben de seni şurada kapıyı açtım. Göbeksin.
Açma zaten <laughs> çünkü gitti orası.
Bana ne?
Nasıl geçiyoruz oradan? Ben geçerim ben.
Geçersin. Aha.
Allahu Ekber.
Aaaa, <laughs> geldin sen.
Bana ne oğlum, sen yenildin.
Bana ne oğlum?
Bana ne, bana ne.
Bana oğlum, sen yenildin lan, bana ne oğlum, ben hile yapma.
<laughs> Oğlum bak.
Evet atıyorum.
Ya.
Oğlum dur, düzgün.
Tamam. Ah.
<laughs>
Bittin oğlum sen.
Evet arkadaşlar, attım.
Bittin oğlum sen.
<laughs> Şaka ettim.
Ya. Oğlum kasıyor, ne yapabilirim?
Evet. Öl. <laughs> Ağlayamıyor. Bak benim tipe bak.
Ben zıplamak istemiyorum. Ben havada kalıyorum.
<laughs> Ben de bak. Aaaa!
<laughs>
Evet arkadaşlar, video çok kısa, kusura bakmayın.
Ah.
Oha. Lan daha demin ateşin üstünden mi zıpladım? Bu ateşi bastım uçtum böyle. Aç şu kapıyı Ahmet. Tutun beni Ahmet. Aaaa! Gideceğiz.
Oha geçti. Hadi gidelim. Ben gidiyorum ya.
Burada yatılı kalacağız. Hayır.
Sakın öyle bir şey yapmayı düşünme.
Hayır, evet.
Niye ateşin üzerinden zıplıyorsun?
Koş koş koş.
Niye ateşin üzerinden zıplıyorsun? <laughs> Akıllıca değildi bu.
Ateş de benim bir arkadaşım.
Vay be. Bilmiyorum.
<laughs> Hayvanlar alemi gelişmemiş. Ahmet! Hayır! <laughs>
<laughs> Kanka oraya böyle.
Sen bittin oğlum.
Yavaş.
Şaka etti. Şaka etti. Oh, kızardı. Sen bittin oğlum.
Yavaş vurduk.
Sen bittin oğlum.
<laughs> O çok kasıyor.
<laughs> Oğlum ne yapacağız yapacak?
Kim izleyecek oğlum bunu?
Kasması iyi arkadaşlar. Kasan ateş ve suyu oynadık. Videonun başlığı bu olacak. Yüzde yüz. <laughs> Ve çok zor abi. Kasınca falan çok zor oluyor değil mi? <laughs>
Şu taş benim bir yerden gidip duruyor, sinir oldum ya. Aa, tam şuradaki taş.
Kardeşim <laughs>
Yalan oğlum, onun üzerine düşüp duruyorum artık, sinir oldum.
Aç şu kapıyı Ahmet. <laughs> Ben de açmam, ben de açmam.
Kapalı.
Sen bizim adamsın.
Açma oğlum, ben gidiyorum ya. Ya buradan geçemeyiz ki.
Ahmet inşallah düşür ölürsün. İnşallah düşür ölürsün.
Oğlum bak kasıyor. Basıyorum sonradan geçiyor.
Bana ne işte. <laughs> Bana ne kalsın.
O zaman seni bekleyeceğim.
İşte bunu zorlu mu? <laughs> Önden bayanlar Ahmet. <laughs> Bak sen bayansın ya karakter. <laughs>
Ya. Çünkü ön, önden sen gidiyorsun ama.
İnşallah ölürsün. Hayır.
Özür dilerim. Bir laf soktum sana.
Niye özür diliyorum?
Sana laf soktum.
Merhaba. Oh, düştüm su.
Öyle çekeyim.
İnşallah düşersin.
Hayır.
Ay, gel bakalım buraya.
Ah oğlum ne yaptın oğlum, bittin sen.
<laughs> Sen şak ya vurdun ama şak etti yüzümde ya.
Oğlum.
Hadi. <laughs>
Kasıyor kasıyor.
İşte kasan ateş.
Bir geçemedik. Bu levelde kalırız biz.
Bu arkadaşlar bu bölümü bitirelim, videoyu kapatacağım. Akşam olunca tabii. <laughs> Dur o taşı zıpla zıpla çapla.
Ben burada kalacağım ya. Ulan lan.
Oğlum havada kalıyor şu kadar.
Taşın üzerine gideceğim, havada gideceğim.
Arkadaşlar bu ateş ve suyun zorluğu bu. Hem kasıyor hem bölüm zor hem tokat cezalı olunca insan bir double üçlüye çarpılıyor.
<laughs> İşte sinir oldum ben.
<laughs> Zıplıyorum işte.
Oğlum çok kasıyor la.
Aynen. Oğlum oyunun zorluğu level değil, şeyin kasması. Evet. Arkadaşlar bu üç gün boyunca video gelmeyecek, sebebi köyde olma sebebi. Sebebi köyde olma sebebi. Ah gidiyor.
Mantıklı değil.
What the hell? Oğlum sen çok hızlı gidiyorsun. İnşallah düşersin. Bu sefer şak diye böyle.
O yüzden seni bekleyeceğim. O, o yüzden seni beklemek istiyorum.
Şerefsiz. Şerefsiz. Abi ben buradan bir tane bile şey alırsam şey alır.
Bu leveli geçebilirsek.
Herkese bak. Hadi önden bayanlar. <laughs>
<laughs>
Aaaa! Oh.
Eyvah sıra bende.
<laughs> Eyvallah. Düş Ahmet. Abi geçtim. Geç. Ahmet düş. Ahmet düş. Ahmet de geçti.
Hayır. Yes. Bir leveli geçebildik sonunda.
<laughs>
Sonraki level daha kolay inşallah.
Video kaç dakika olmuş bu arada? beş dakika olmuş. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu bölümün zorluğu da buydu. İnternetin kasması. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
C aldık.
Görüşmek üzere. Bye bye. Bye.